Kifl tefecilik yapıyordu. Zenginliğini faizden elde ediyordu. Nerede dara düşmüş, zorda kalmış birileri varsa eli mahkum onun kapısına geliyor. O da onlara yüksek faizli borç veriyor. Borcunu ödeyemeyince önce faizi yükseltiyor, daha da çok arttırıyor. Sonra da o kişinin tüm mal varlığına neyi var neyi yoksa el koyuyor. Karısını çocuğunu esir alıyor, kölesi yapıyor ya da satıyordu. Borç ödeme günü geldiğinde 1 lira bile eksik olsa hem getirilen miktara el koyuyor hem de borcu ödenmemiş kabul edip zulmediyordu. İçkiye, zinaya düşkünlüğü onun zorbalığını kamçılıyordu. Tüm bu zalimliğine rağmen yine de aç kalan fakir halk çaresizce ona borç almak için geliyordu. Aslında şimdinin bankalarını anlatıyorsun <laughs> diyebilirsiniz. Benzer fakat daha zalimce bir sistem kurmuştu. Bir senelik borcuna %100 faiz uyguluyordu. 100 dirhem verdiyse 200 dirhem istiyordu. Onu da ödeyemeyince daha da arttırıyordu. Onun yüzünden toplum kan ağlıyordu. Emrinde çalıştırdığı askerleri her gün bir başka evi gasp ediyordu. Borcunu ödeyemeyenlerin bazılarının alınlarına işaretler konuluyor, işaretliyordu onları ve onlara bazılarına işkence yapıyordu. İbreti alem olsun ve herkes borcuna sadık kalsın diye onları teşhir ediyordu. Avucuna düşen herkesin son damlasına kadar kurutuyor, iliğini emiyor tabiri caizse, kimsenin de gözünün yaşına bakmıyordu. Ve aynı şehirde bir de çok namuslu, iffetli, ibadetinde kulluğunda temiz bir kadın yaşıyordu. Çocuklarıyla evde kocasının yolunu gözlerken bir gün kapıları çaldı. Ama o ses dünyanın en acı sesiydi. Kötü bir şeyler olduğunu hissetmişti kadın. Telaşla kapıya koştu. Kapıda askerler vardı. Kadın iyice endişelenmişti. Askerler yutkunarak, zorlanarak acı haberi verdiler. Kocanız savaşta vefat etti dediler. Bu sözler kocasını çok seven, günlerdir hasretle, kaygıyla yolunu gözleyen, şehirde kimsesi olmayan kadına çok ağır gelmişti. Bir yıldırım gibi saplandı yüreğine bu haber. 3 çocuğu yetim kalmıştı. Çocuklarına sarılıp ağladı hıçkıra hıçkıra. Düşünün, gencecik bir kadın 3 çocuğuyla kimsesinin olmadığı bir şehirde parasız pulsuz. Tek dayanağı var kocası, onu da yitiriyor. Günler bu acının kalp sancılarıyla geçerken bir yandan da elde avuçta ne varsa tükenmeye başlıyordu. Hani derler ya hazıra dağ dayanmaz diye, gerçekten de kadına kocasından kalan 3-5 kuruş da tükenince bu sefer çocukları aç kalmasın diye yok pahasına evdeki satabileceği tüm eşyaları da satmıştı. Fakat ne çare, para iyice suyunu çekmiş ve küçük çocukları açlıktan sürekli ağlar olmuştu. Bir süre kocasından kalan şeylerle evini idare etmeye çalışmıştı. Ancak artık evde para kalmamıştı. Bunun için çalışması gerekiyordu. Bir yerde iş bulmak istedi ama dışarısı dul bir kadın için çalışmaya müsait değildi. Çünkü iffetine çok düşkün, dinine çok bağlı, namuslu bir kadındı. Güzel ve dul olduğu için erkeklerin bulunduğu bir ortamda çalışırsa haram olmasından ve iffetine zarar getirecek bir musibete uğramaktan korkuyordu.
Evde yapabileceği geçim kaynağı ne olabilir diye düşünürken aklına dokuma yapmak geldi. Dokuduklarını yakın bir arkadaşı vasıtasıyla satmaya karar verdi. Bunun için bir dokuma tezgahına ihtiyacı vardı. Tezgahı alabilmek için de borç arayışına girdi. Komşularına, çevresine sordu ama ne çare, kimsede para yoktu. Kifil toplumun kanını emmişti. Herkes faiz nedeniyle fakirleşmiş, borç batağında yüzüyordu. Faiz böyledir zaten. İnsanı borç batağında süründürür. Borç bulamayan kadın çok üzülmüştü. Çaresiz bir şekilde evine doğru giderken yolda birilerinin konuşmalarına kulak misafiri oldu. Şehirde Kifl adında bir kişinin insanlara borç para verdiğinden bahsediyorlardı. Uzun uzun düşündükten sonra kendini mecbur hissedip Kifil'den borç istemek üzere onun yanına gitmeye karar verdi. Kifil kapıda kadını görünce çok beğendi. Onu elde etmek istedi. Kadın Kifil'den karşılığını ödemek şartıyla borç para istedi. Kifil kadının dul olduğunu da anlayınca ona ahlaksız bir teklifte bulundu. Kendisiyle beraber olması şartıyla vereceği parayı hibe edeceğini, geri istemeyeceğini söyledi. Bu teklifi kadın şiddetle reddetti. Çok üzülmüştü. En çok da kendisine böylesi tekliflerin gelmesinden korktuğu için zaten bu işe girmek istiyordu. Allah'ım bana yardım et diye dua etti. Aradan birkaç gün daha geçmişti. Evde hiçbir şey kalmamıştı. Çocuklar açlıktan ağlıyordu, feryat ediyordu. Onların ağlamasına kendisi de katılıyordu. Çaresiz kalmıştı. Dayanamıyordu yavrularının kıvranmasına. Kendisini kifle teslim etmeye mecbur hissetti. Bu sırada da Allah'ım ne olursun beni affet. Bir daha böyle bir günah işlemeyeceğim diye dua ediyordu. Kadın Kifl'in yanına gitti. Kifl'in yüzü gülüyordu. Ancak kadın bir yandan ağlıyor, bir yandan da zangır zangır titriyordu. Teni bembeyaz olmuştu. Korkudan titriyor. Kifl kadına bu halinin sebebini sordu. Kadın, buraya kendi isteğimle gelmedim. Çocuklarımın perişan hali beni mecbur etti. Daha önce böyle bir günah işlemedim. Onun için Allah'tan çok utanıyorum ve Allah'tan çok korkuyorum. Beni bu günaha sürükleyen fakirliğimdir dedi. Kifl duyduklarına çok şaşırmıştı. O kas katı kalbi, taştan da sert olan kalbi bir anda yumuşayıverdi. İçini pişmanlık duyguları sarmıştı. O sırada ağzından şu ifadeler döküldü. Sen fakirliğin sebebiyle mecbur kaldığın bir günah işliyor ve bundan dolayı Allah'tan korkuyor ve ağlıyorsun, öyle mi? Halbuki Allah bana bu kadar servet vermişken ve ben bu günaha mecbur değilken korkmuyorum, günah işlemekten çekinmiyorum. Ben Allah'tan utanmaya ve korkmaya senden daha layığım. Kifl böylece pişmanlık hisleri içinde yapacağı kötü işten vazgeçti. Kalbine hidayet nuru damlıyordu. Apayrı bir huzur ve mutluluk hissetti. Kadına bir miktar para verip onu gönderdi. Kadıncağız sevinçle çıkarken kendisini harama girmekten koruyan Rabbine şükür içinde evine döndü. Kifl artık eski Kifl değildi. O güne kadar yapmış olduğu bütün günahlar için tövbe ediyordu. Erken olmasına rağmen dükkanın kapısını kapattı ve evine doğru yöneldi. Sabaha kadar Rabbine dua edip yalvardı ve gözyaşı dökerek affını diledi. O gece Kifl'in ecel vaktiydi. O hal üzere sabaha karşı ruhunu Rahman'a teslim eyledi. Sabah olmuştu. Kifl'in evinden çıkmadığını gören yakınları kapıyı açtıklarında Kifl'i ölü olarak buldular.
Bu sırada kapısına herkesin okuyabileceği şekilde ama kim tarafından yazıldığı bilinmeyen şöyle bir yazı yazılmıştı. Onu gördüler. Allah Kifl'in bütün günahlarını affetti yazıyordu kapısında. Halk bu duruma şaşırdı kaldı. Allah Kifl'in affedilmesine sebep olan bu olayı o dönemin peygamberine vahiy yoluyla bildirdi. Yazıyı da melekler yazmıştı kapısına. Böylece herkesin şaşkınlığı gitti ve insanlar bundan büyük bir ders aldılar. Tövbe kapısı her zaman ve her kişi için açıktır. Bir kimse ne kadar günahkar bir kul olursa olsun büyük bir pişmanlık ve samimiyetle tövbe ederse Allah onun tövbesini kabul eder ve onu bağışlar. Allah Zümer suresi 53. ayetinde buyuruyor ya: Ey günahta aşırı giderek kendi nefislerine zulmeden kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyiniz. Allah bütün günahları bağışlar. O gafurdur, affetmeyi sever ve rahimdir, merhamet sahibidir. Hem o demiyor mu siz hiç hata işlemeyen kullar olsaydınız sizi helak eder, hata işleyen ama tövbe eden kullar yaratırdım diye. Efendimizin sözü ne kadar anlamlı değil mi? Her insan hata eder ama hata edenlerin en hayırlısı tövbe edenlerdir buyuruyor. Sen yeter ki pişmanım Rabbim de. Sen yeter ki yak yüreğini. Yeter ki af dilen. Sen af dilenirken Allah sana azap edecek değildir. Pişmanlık bile zaten başlı başına bir tövbedir. Hem Hz. Musa'nın hikayesini de tekrar hatırlamış olalım. Bir gün Rabbine demişti ki ya Rab, yaşayan en günahkar insan kimdir? Allah da onu Kızıldeniz kenarında bir yere göndermiş. Orada bir adam görmüştü. Ertesi gün yine merak etti. Ya Rab, yaşayan en günahsız insan kimdir demişti. Allah onu yine aynı yere göndermişti. Hz. Musa yine aynı adamı görünce şaşırdı. Ya Rab, bu nasıl olur? Dün en günahkar bu adam bugün en günahsız nasıl olur demişti. Ve Allah ona bildirmişti. Adam önceki gün yanında oğluyla gelmiş. Oğlu ona sormuştu. Baba bak ne kadar çok kum var. Bu kumlardan daha çok ne var babacığım demişti. Babası cevaplamıştı. Denizin damlaları var evladım demişti. Peki baba, denizin damlalarından çok ne var demişti. Babasının gözleri doldu. Uzaklara bakarak babanın günahları var oğlum dedi. Çocuk yine sordu. Peki senin günahlarından çok ne var babacığım? Adam bu sefer gözlerini semaya dikti. Allah'ın rahmeti var evladım dedi. Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatır. Sonsuz merhamet sahibidir. Babanın Allah'ın rahmetine karşı böyle ümit var olması onun tüm günahlarının affına sebep olmuştu. Yine başka bir hadisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına Kur'an'dan önceki ümmetlerden çok günahkar birinden bahseder. Bu kişi 99 insanın katili, bulunduğu beldede zalimliğiyle tanınan bir kabadayı. Çok canlar yakmış, çok insana acı çektirmiş fakat yaptıklarından pişman olmuş. Tövbe etmek istiyor, affedilmek istiyor. Bulunduğu yerdeki bir rahibin kapısını çalmış. Rahip onu karşısında görünce paniğe kapılmış. Onu kovmaya çalışmış. Adam sakin olmasını, tövbe etmek istediğini söylemiş. Allah beni affeder mi diye sormuş. Rahip adamı geçmişiyle yargılamış. Yaptıklarını biliyor, ondan nefret ediyormuş.
Allah seni affetmez, kimse seni affetmez. Senin gibi zalim olmaz olsun deyince adam ha 99 ha 100 demiş. O sinirle rahibi de öldürmüş. 99'luk tesbihine bir imame eklemiş. Koleksiyon tamamlanmış. Ama adam yine pişman olmuş. Düzelmek istiyor, af istiyor. Başka bir rahibin yanına gitmiş. Önceki rahibin başına gelenleri anlatmış. 99'du 100 oldu demiş. Hani 101 olmasın demiş parantez içinde. İhlaslı bir din adamı olan alim affedilmek isteyen adama demiş ki affeder tabi. Allah'ın affetmeyeceği hiçbir günah yok. Onun merhameti sonsuz. Yeter ki son nefesten önce tövbe et ve tövbeni bozma demiş. Ve devam etmiş. Fakat senin bu yeri terk etmen gerekiyor. İnsan günah ortamını terk etmezse, hicret etmezse o günah alışkanlıkları tekrar tekrar onu yakalayacaktır. Ortamı ve çevreyi değiştirmek gerekiyor. Rahip bunu çok iyi bildiği için demiş ki bu günahlarla dolu şehri terk et. Salih insanların yaşadığı şu şehre git, orada tövbe ehliyle beraber ol. Hani Mevlana demiş ya, gül bahçesine giren gül kokar, çöplükten geçen çöp kokar. Arkadaş çevresi insanı ya huyundan ya suyundan bir şekilde etkiler. Arkadaş çevreniz hayırlıysa hayra davet eder, sohbete davet eder, namaza, sadakaya, fakire yardıma çağırır. Şerli ise içkili ortama, pavyona, günaha davet eder. Biri cennete, biri cehenneme götürür. Neyse, 100 kişinin katili bu adam yola çıkar. Fakat yolun tam orta yerine yaklaşınca düşer, vefat eder. Hem rahmet melekleri hem azap melekleri gelir. Normalde müminleri rahmet melekleri almaya gelir. Kafirleri azap melekleri biliyorsunuz. Fakat bu adamın durumunda bir hususiyet var. Bu iki melek grubu aralarında anlaşamazlar. Allah'a arz ederler durum. Allah da buyurur. Eğer varacağı yere yakınsa rahmet melekleri alsın. Yola çıktığı yere yakınsa azap melekleri alsın. Melekler ölçünce bir bakarlar ki adam varacağı yere yakın. Rahmet melekleri alır. O 100 kişinin katili adam tövbe ettiği için kurtulur. Daha da ilginci, esasında adam yola çıktığı yere yakındı. Ama Allah mekana, toprağa emretmişti. Dürül ve yakınlaş demişti. Yani anlayacağınız Allah affetmek istiyor. Ama şahit tutuyor, mesaj veriyordu. Asırlar öncesindeki bizlere müthiş mesajlar var burada. Sen yeter ki adımını at. Zararın neresinden dönsen kârdır. O çabayı göstermen bile çok önemli bir tövbe. Eğer diyorsan sürekli tövbe ediyorum ama bozuyorum, tekrar günah işliyorum. Buna çare var mı? Evet var. 3 maddede cevaplayayım. 1. İmanı kuvvetlendirmek. Taklidi olan imanı tahkike çıkarmak. İman kuvvetlendikçe irade kuvvetlenir. Allah korkusu artar. Zaten tüm günahların temelinde Allah'tan gafil olmak, onun rızasını kaybetmekten korkmamak, ahiretten gafil olmak, cezadan korkmamak yatar. Peki nasıl imanı kuvvetlendireceğim sorusuna cevabım çok net. Muhteşem bir Kur'an tefsiri olan Risale-i Nur'u okumak, ondaki Kur'an dersleri, Kur'an hakikatlerini, ayet izahlarını okumak. İkinci madde sadaka vermek. Genelde hiç dikkat edilmeyen, hep unutulan bir nokta bu. Sadaka insanın ahlakına etki eder.
Evet, bazı hayırlar ve bazı şeyler yayılmacıdır, bulaşır. Mesela yalan söyleyenin diğer ahlakları da bozulur. Faiz yiyen de öyle, diğer ahlakına sirayet eder. Ahlaksızlık olarak ortaya çıkar. Hayırda da sadaka öyledir. İnsanın yüzünü günahtan, haramdan çevirir, hayra meylini arttırır. Dua da böyledir mesela. Dua her şeyin seyrini değiştirebilen bir güçtür. Üçüncü madde ise tövbeni arttırır. Hiç günah olmayan peygamber bile günde 100 defa tövbe ediyordu. Biz günde 100 defa günah işliyorsak bir tek tövbenin onlara dayanması mümkün mü? Çok tövbe günaha meyli kırdığı gibi hayra olan meyli de arttırır. Hazreti Ali buyuruyor. Günahlar birer derttir, derman ise tövbedir. Sizin hayırlarınız günahına gerçekten çok tövbe edenlerdir. Bizde 3 yanlış bir doğruyu değil, bir doğru tüm yanlışları götürür. O doğru ise tövbedir. Rabbim bir daha günaha dönmemek üzere tövbe eden, tövbesi kabul olan, ahirete affedilmiş olarak gidenlerden eylesin. Allah'a emanet olun.